Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz PUBG oynayacağız. Dediğimiz gibi lootlanıp videoyu açtık. Hadi bakayım. Koş koş koş. Anam, oyun kasıyor.
Arkadaşlar daha demin bir win almışız. Bir win almışız.
Ama video çekmeyi unuttuk.
Evet yani. Çok kötü oldu.
Kayda basmamışım ben. Boş boş konuşuyoruz öyle. Daha demin şurada bir adam öldürdüm. Bir şey yapayım diye kaydı açmadım orada. Oha. Merhaba. La adam benim dibime doğru geldi lan.
2x.
Uy, oyun nasıl kasıyor?
VSS.
Dur lan, ben şu grafik ayarlarını biraz düşüreyim.
VSS ile oynayacağım ben. VSS'nin mermisi.
Düşük yaptım direkt.
VSS'nin mermisi kaç biliyor musun şu an?
Kaç kaç?
385 şarjör, 10 mermi.
Oha.
Ya benim çantam ya.
Dur ya, ben şey yapmayı unuttum.
Çanta çanta çanta.
Butonlara gelelim. Arkadaşlar butonları biraz değiştirdim ben.
Aa, çanta sonunda ya.
Aha. Burada niye hep botlar var?
Alabileceğim her şeyi alıyorum. Alabileceğim her şeyi alıyorum.
Anam boşa sıktım.
Niye?
Ya boş ver.
Ya boş ver.
Ne Allah Allah.
Anam yanlışlıkla.
Adamın hiçbir şeyi yok lan.
Ayak sesi, ayak sesi.
Ayak. Siki.
4x.
Tamam. Oha lan, takımdaki iki kişi ölmüş. Ne haber kardeş?
Tam birisi.
Ne haber?
Sen mi öldün?
Evet, öldürdüm.
Kaç tane var?
4 4 leş.
Ne var oğlum?
Oy, M7. Hemen Thompson'ın yerine alırım.
Bende pala var. Onu atayım. Palayı at.
Mermi tamamdır.
4x al. Yes!
Ne bağırıyorsun? M16'm var bir de. M16 ile M7 aldım ben. Sen?
Ben.
La sen diyorum. Allah Allah.
Ben.
Lan.
Ben de VSS UMP var.
Ne yapayım? Allah Allah. Ne biçim konuşuyorsun?
Ben sana benim M7 ile VSS var.
Ayak izi var lan. Kim yürüyor lan burada? Hangi orospu yürüyor? Bakayım dışarıda biri yürüyor mu? Ha, cammış burası.
Ha?
Ya cam değilmiş lan.
Ayak ayak ayak.
Hemen çıkalım dışarı. Kimse yok. Ayak sesi nereden geldi o zaman?
Bana geliyor şu an.
Bana da geldi az önce.
Adam şu an gelmiyor.
Hadi bakalım. İnşallah win alacağız.
Aha!
Adam mı?
Aldım.
Birleşini aldın şimdi.
Adam oldu. Kötüymüş lan.
Bu arada arkadaşlar adlarımızı değiştirdik biz.
Arabaya mı? Evet. Benim adım PUBG Good.
Ne biçim söylüyor ismini. Kendi isminle dalga geçiyorsun.
Daha ama oyundaki adım. Halil gel, ben şuralara bir göz atacağım. Ay adam var mı?
Oğlum hiç X falan yok bende.
Bana 4. Hani bana 2x gerekmiyor. 2x atabilirim sana istersen.
Neredesin lan sen?
Adam mı gördüm ben?
Ha ver. Ver.
Yok, adam mı var?
Ya atsana 2 dakika.
Al.
Tamam. M16'ya taktım.
M16 var sende bir.
Bir de M7.
Bende de M7 ile VSS var.
Aha.
Adam mı var? Aha gördüm adamı.
<gasps> Hamza gel çabuk gel. Öldüm ya.
Adam öldü.
Hadi bir sık bakayım. Ay sık bakayım. Ha orada. Bak canın çok az. Şu göte bak Allah'ıma ya.
Kaç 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 kaç.
Hamza altına mı yaptın lan? <laughs> Kahverengilik var. Video çekince bize nazar değiyor.
Hasan Harbiden daha demin çok güzel bin aldık anasını satayım.
Ama ben yine artı aldım. Sen de artı aldın.
Ben de artı aldım. 11 artı.
Tamam. La bu ne? Tuğçe diye biri. Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe abla mısın?
Yok be. O değil. Şey. Bak bizim takımdan biri. Tuğçe o. Tuğçe. Tuğçe yazıyor. Bak Tuğçe. Tuğçe yazıyor. Tuğçe. O ne biçim? Oha 19 kişi nerede kalmış orada?
19 kişi mi kalmış?
Ben 19. olmuşum.
Ah.
Hiç fark etmedim lan.
Ben de. Lan daha yeni umutlandık anasını satayım.
Neyse. He. Biz yeni maça geçelim o zaman. Şimdi.
Açtım.
Aha açtım lan.
Arkadaşlar. Biz bu arada arkadaş AK ile çok iyi oynuyoruz.
Efendim. <laughs> La boş boş çatıya indim ya, bu ne?
Direkt 3x bulunmaz ama ya.
Silah yokken.
Ben bombalı buldum. Bombalı.
Scar buldum.
Bombalı var.
M16 buldum.
Aman yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş oyna.
Vektör buldum.
Yavaş yavaş. SKS buldum.
Bana ne?
Çanta buldum.
Ama mermileri az benimkilerin.
Benimkilerin de. İkisini de oynamamış herhalde. Yok.
Oha. M16 bir tane daha. Alacaksın mı?
Yok, gerek yok.
Tamam.
Arkadaşlar.
<coughs> Hadi bakayım. ODM var mıdır?
Odin'i var mı acaba?
Şunları hep adam sanıyorum ben ya.
Neyle?
Şey yanda. Ana alana bak. Alana baksana. Alana alana. Ne ayak lan? Ha. Neredesin oğlum sen? Ha şu taraftasın.
Adam.
Direkt leş. Ay direkt birle.
Senin kaç?
Senin direkt birleş. Benim sıfır.
MP.
Harbi mi? Ha, içeride öldürmüşsün. Ben de sandım dışarıda öldürdün. Pembe pembe çantam ne güzel.
Halil yardım.
Hamza adamı baydım galiba. Yok. Allah o da beni baydı. La ben baydım sandım adamı ama. Nasıl bir şey be bu? Allah'ım ya. Biz ama şeyi atlayınca güzel oynuyorduk. Ne oldu lan?
Öldürdü beni. Ya bize ikidir bir nazar. Eyüyor.
Şey galiba. Aha adam nereye çıkmış lan? Bizim şey ikinci adam.
Arkadaşlar zor olduk.
Evet.
İki maçtadır zor olduk.
Ne oldu lan? Eksi mi yedin?
Sen?
Ben şimdi bir çıkayım. Bakayım.
Kucaktaki bebeğini
Sıfır.
Lan nasıl?
<laughs> Aa! Salak. Köpek. Neyse.
Ceza.
Hadi bakayım.